İşte İran, işte Şia, işte Çıbanbaşı, Gazze'de ne hale geldi, Yemen'de ne hale geldi, Lübnan ne hale geldi, Suriye ne hale geldi, Irak ne hale geldi. Hep neden? İman sahih değil, itikat düzgün değil. Adamlar devlet oldu. O devlet gücünü de ne yaptılar? Bütün ehl-i sünneti dünyada zayıflatma, iç savaşlar çıkartma ve Müslüman ülkeleri 3'e 5'e böldürme faaliyeti yaptılar. Şu andaki durumumuz yine ehl-i sünnet itikadına muhalefet yüzünden ve ehl-i sünnetin itikadına sahip çıkılmaması yüzünden bak başımıza gelen belalara. Nerede müjdelere nail olacağız? Tam tersine evimizde, ocağımızda oturmaya, korkmaya başladık. Ve dünyanın, Müslümanların vatanlarında, yurtlarında birçoğunda şu anda hiçbir güvence yok. Kim yaptı? İşte itikadı bozuk olanlar. Gavurum diyenler. Gavurum diyen yapmadı ki. Gavurum diyene kim yol açtı? Gavurum diyene kim yol açtı? Şeyde de aynı. Irak, işte o zaman Abbasi devleti surlar içinde Hülagülere, işte Cengiz Hanlara, bilmem nelere, bütün o talanı yaptırtan yine Şia bir vezir vardı. İşte Şia'dan vezir alınır mı ya? Şia'dan vezir aldı. Ondan sonra o da ne yaptı? Gizli anlaşmayla falan kapıyı açtı. Gizli bir saatte. İçeride bütün kalenin içinde olsan ne olur? Kapı anahtar tutmasa, hırsız yorulmaz. Kolay girer. Daha böyle nice hainliklerle Müslümanları hezimete uğrattılar. Hala bizimkiler akıllanmadılar. Ne yapmaya çalışıyorlar? İran'dan işte mezhepleri birleştirelim. Bir telfik edyan var, bir telfik mezahip var. Telfik edyan dinleri birleştirmek. Buna ne deniyor? Dinler arası diyalog deniyor. FETÖ'nün, tabi onlardan evvel başlamıştır ama FETÖ bunu ne yapmıştı? Zirveye taşımıştı. Biz de bunlara reddiyeler üzerinde kitaplar yazdık, sohbetler yaptık. İşte kaça patladı? Hapse patladı. Bir sene hapse patladı. Annemizin vefatına patladı üzüntüsünde. Yani büyük bedeller ödenmek icap etti. Herkes bu işe girmedi yani. Herkes bundan çekindi. Ama Allah bu fakire bu diyalog işinde bayağı bir gayret nasip etti bunlara reddiye hususunda. Bir de ne var? Telfik-i mezahip var. Yani mezhepleri birleştirme. Bu projede Şia ile Ehl-i Sünnet'i birleştirme davasıdır. Buna da bazıları heveslendi, niyetlendi falan.
Meşhur alim Yusuf Karzavi vardı. İhvan-ı Müslim'in hareketinin de önde gelenlerinden. Efendi Hazretleri haflesinde de kendi çok yaşlıydı, gelemedi, bir methiye gönderdi yani Efendi Hazretlerimizi de. O da çok dünya çapında bir marka. Şaz görüşleri, bazı yanlış fetvaları falan olmakla beraber ilmi çoktu. Sonra o da bu İran'dan Şia ile bazı oturmalar, konuşmalar, görüşmeler yaptı ki ne olsun diye, yani bir orta yolda buluşulabilir mi? Bundan da ümitlendi, heveslendi. Fakat sonra, yani vefatından epey önce yani tabii şimdi öyle sonra, sonra derken sonunda değil yani bir zaman önce anladı etti. Dedi ki bizim Şia ile iyi niyetle şey yaptım ama anlaşmamız mümkün değildir. Çünkü sorun itikadidir, inanç meselesidir. Mushaf 10 bin, 14 bin ayeti Hazreti Osman çıkarttı diyor Kur'an'dan diyor. Kur'an'ı eksik diyor adam. Şimdi Kur'an'da, senin Kur'an'ında da benim Kur'an'ımda da اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَاِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ. Kur'an'ı biz indirdik, onu biz koruyacağız. Bu ayet var mı? Onlarınki baskısında da var, bizde de var. Peki bu Allah kelamı mı? Evet. Sen diyorsun 14 bin ayet Hazreti Osman çıkarttı. Bu Allah nasıl ki bunu koruyamadı da koruyacağım dedi de koruyamadı dersen adama. Ne diyecek ya? Yüz yok ki, arlanmak yok ki. Onun için böyle bir adamlarla Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh kafir, Hazreti Ayşe annemiz kafir, Hazreti Ömer kafir. Bunlarla hangi dinde buluşacağız? Yani bu işin olacak iş olmadığını, amin denecek dua olmadığını Yusuf Karzavi rahmetullahi aleyh beyan etti. Yani ümmete de ilan etti. Üst perdeden tabii onun Katar'da kalıyordu falan. Mısır'da tabii biraz yasaklıydı onlar. Mısır'dan çıkmışlardı falan. Katar'da merkezleri vardı. Dünya çapında hizmetler yapıyorlardı efendim. Bazı fetvalarına katılmadığımız fetvalar, şaz görüşleri var. Onu da söyleyeyim. Ama bir örnek tecrübe olarak bunu denedi. Bu olmaz dedi. Şimdi Halis Aydemir nereye gitti? Bir hafta evvel, iki hafta evvel İran'a gitti. Halis Aydemir kim? Diyanet'in en üstteki Din İşleri Yüksek Kurulu'nun 15 kişiden biri. Ve lakin en çok onun adını duyuyoruz.
Ya hoca sen konuşmasan onu da duymayacağız. Sen de adamı meşhur ettin diyorsunuz ama öyle değil işte. Adam ilk 15'ten beri Avrupa'yla da muhatap Diyanet onu etmiş. İşte bak işte İran'a da onu göndermiş. İran'a onu göndermiş. Arapça konuşmuş. Şimdi konuşmayı arıyoruz ki bu ne demiş? Bütün katılımcıların konuşmaları var. Bunun konuşması siteden kaldırılmış. Bir bit yeni burada çıkıyor. Sonra bir röportaj vermiş. O röportajda Arapça yayınlanmış. Dün bana onun çıktısını getirdiler. Biz gece 5-6'da bu işlerle uğraşıyorduk yani. Ondan sonra 2 sayfa kadar bir baktım şöyle falan. Tabii Ahmet Şimşirgil, Hoca Efendi de bu konuya bir temas etmiş. Sağ olsun. Eline koluna kalemine sağlık olsun. Şuur vermeye çalışıyor bu hususlarda. Efendim, tabii ben Arapçasını görmeden bir nakil de yapamam. Aslını görmek lazım ya sesini dinlemek lazım. Baktım. Yani mealen, yani sizinle bizim aramızı bozmak istiyorlar. Yok, birbirimize bizi kışkırtıyorlar. İşte efendim, bunlara itibar etmememiz lazım. Bir olmamız lazım. Ya nerede bir olacaksın? 6 milyon Suriyeli buraya neden geldi? Yüz binlerce efendim, milyonlarca insan başka ülkelerde de var. Niye muhacir oldu? Bu kadar kadının ırzına niye tecavüz edildi? Hala İdlib'de 4 milyon perişan halde niye duruyor? Yüz binlerce milyonlarca insan çadırlarda perişan halde niye duruyor hala? İran yüzünden. Esed'e destek verdi. Ehli sünneti tehcir ettirdiler. Yurtlarından, vatanlarından ettiler. Şimdi biz efendim, sizin mezheple bizim mezhep arasında bir fark yok. Ondan sonra nasıl fark yok ya? Şimdi orada diyor ki özellikle ben diyor baktım diyor koca bir musaf duruyor. İşte camiye mi girmiş, ne yapmış? Bir şunu söylemiş. Ya bizim orada demiş ne zaman ezan okunsa yani camiler hep açıktır. Sizin burada camiler kilitli. Çünkü biz de gittik. Camiler açık olsa ne olur? Camide zaten sigara içiyorlar. Camide Kerbela taşları koymuşlar. Ona da diyor ki ya Kerbela taşında sorun yok diyor. Taşa secde edilebilir diyor falan.
Bizim tarafa gelince ne diyor? Bu tasavvufçular, bu tarikatçılar, şirk, rabıta şirk falan bize böyle söylüyor. Şia'da gitmiş diyor ki, onlar namazda mutlaka önlerine Kerbela'dan yaptıkları taş koyarlar, o taşa secde. Ya bunda bir şey yok diyor yani, öyle diyor, taşa masa secde edebilirsin diyor falan. Ya taşa da secde edersin, toprağa da, onu konuşmuyoruz. Belli bir taşın mecburen önünde olması lazım, yoksa namazın olmuyor. Böyle bir din var mı ya? Onu da fark etmez, bundan bir şey çıkmaz diyor. Ondan sonra Türkiye'de diyor tam bir özgürlük var diyor. Hakikaten de var. Caferilerin diyor, Şia'nın diyor camileri var diyor. Şia'nın diyor minareleri var diyor, işte camilerinin ezanlar okunuyor diyor. Onlar eşhedü enne Aliyen Veliyullah'da ezana katıyorlar ya. İstanbul'da kaç yerde böyle ezan okunuyor. Sizin haberiniz var mı? He? Evet. Birileri de yani cumada mumada şaşıran maşıran da giriyor. Ondan sonra yani Hazreti Ebubekir'e söven, Ayşe anamıza iftira eden arkasında namaz olur mu ya? İşte onlar da cuma kıldık zannediyor, çıkıyorlar. Adam zaten cami, yani Sünni camisi mi, Şii camisi mi? Çok iyi bir iş yapmışlar gibi. Bir de orada diyor ki çok büyük özgürlük var ya. Yanlış anlamayın diyor yani bizde diyor sizin mezhebinize ve görüşünüzde olanlara karşı hiçbir baskı yok diyor. Doğru söylüyor. Yanlış iş yapıyorlar ama doğru konuşuyor yani. Böyle olmaması lazım aslında. Ehl-i sünnet bozuluyor. Hatta şey de deseydi olurdu İmam Hatip'te, Milli Eğitim kitaplarında 5 mezhep var. Beşincisi de sizsiniz. Onu da ben Bursa'da bir sohbette göstermiştim kitabı, değil mi? Hala duruyor mu bilmiyorum. Ondan sonra inşallah bu Milli Eğitim Bakanı'nı Allah muvaffak eylesin. Şuurlu gözüküyor. Allah şuurunu ziyade eylesin. Şuurunu ziyade eylesin. Yani bunlara el atılması lazım. Ondan sonra bunu söylüyor. Ya diyor musaflarımız farklı dediler diyor. Ben de diyor sizin diyor büyük bir musaf gördüm diyor. Camide mi görmüş? Nerede işte o toplantı yerinde mi? Gittim diyor, açtım diyor, baktım diyor. Bir başına baktım, bir sonuna baktım, bir ortasına baktım. Aynı diyor musafımız. Musafımız da aynı diyor. Tedavülde olan musafın aynısı diyor. Bu da bir acayip bir şey. Tedavül. Arapça karşılığı konuşmada mütedavel.
Mushaf-ı mütedavel diyor. Şimdi bunu ben anlamadım. Bu para için kullanılır. Tedavüldeki para derlerdi bizim çocukluğumuzdan beri. Şimdi belki o laflar da kalmadı. Yürürlükteki para diyor. Yani derler. Bu da diyor ki tedavüldeki mushaf diyor. Biraz yakışıksız bir tabir geldi bana. Bunun mushafın nesi tedavülde olacak, tedavülden kalkacak ya? Yani tedavülden kalkması beklenen yeni bir mushaf hazırlığı mı var diye insana düşündürüyor. Mezhepler birleşirken bir de birleşik mushaf mı düşünülüyor falan acaba? Her şeyi düşünüyor bunlar. Bundan emin olabilirsiniz. Her şeyi düşünüyor bunlar. Ondan sonra tedavüldeki mushafın aynısı ya diyor. Ne olacaktı? Allah'ın Kur'an'ı bir. Ama İran bugün Kabe'deki mushaf, Türkiye'deki mushaf, Afrika'daki mushaf, Amerika'daki mushaf, Rusya'daki, Moskova'daki mushaf, bütün dünyadaki mushaflar aynı değil mi? Aynı. Böyle olduğu için İran ne yapamıyor? O eksik dedikleri ayetler var, haşa haşa haşa. O Hazreti Osman güya onları silmiş. Onlar Hazreti Ali ile Hazreti Fatıma'yı, Hasan Hüseyin'i methediyormuş. Ya arkadaş, zaten silecek olsa bu şu andaki elimizdeki Kur'an-ı Kerim'de de Ehlel Beyti ve yutahhirakum tathira ayet durmuyor mu? Ondan sonra kullâ selukum ale ecran illel meveddete fil kurba. Benim akrabamı seveceksiniz. Bundan başka sizden davet, tebliğ ücreti istemiyorum. Bense bu dini getirdim. Bu kadar size tebliğde bulundum. Neler çektim. Dünyada bir zevk tatmadım. Yeter ki size İslam'ı ulaştırayım diye. Beni seveceksiniz tamam da bir ücret de vermiyorsunuz. Para da istemiyorum. Ama akrabamı seversin, ehli beytimi sevin diye mealen. Yani bu ayet-i kerime durmuyor mu? Zaten bunları çıkarırdı o zaman. Ondan sonra ne var? Ya Kur'an-ı Kerim zaten şu anda tamam mensuhler var, daha fazlaydı. Neshedildi. Tevbe suresi, Bekara suresi kadar uzundu. Ona bakarsan nesihler var. O da ayetle sabit. Yani nesih olduğu falan. Onları konuşmuyoruz. Nesihler haktır. Şu anda bizim amel etmemiz gereken, efendim, yarın ahirette mesul olduğumuz, kabirde sorulacağımız, mahşerde hesaba çekileceğimiz emirler, yasaklar, hükümler, haberler hepsi tamamlanmış mı? Tamamlanmış. El-yevme ekmeltu leküm dînekum. Bugün dininizi kemale erdirdim buyurmuş mu? Ve etmemtu aleyküm ni'meti, nimetimi itmam ettim, tamamladım buyurmuş mu? Nerede? Veda haccında. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ondan 82 gün sonra vefat etti.
Din tamamlanmış buyurulduktan sonra 124 bin sahabenin ya okundu bu ayet-i kerime. Nesi eksik kalacak? Allah dininizi kemale erdirdim diye o ayet Kur'an'da duruyor. Allah dininizi tamamladım buyurduktan sonra 14 bin ayet sonradan çıkarılma ihtimali olabilir mi ya? O zaman Allah bunun öyle olacağını bilmeden böyle söyledi. Ama Allah'ın bu sözü Hazreti Osman yüzünden bozuldu yani. Haşa ve kella. Ya dinsizlik be ya. Böyle inanmak dinsizlik ya. Ne imanı bunlarda ya? Ebu Suud Efendi'nin dediği gibi. Bunlar kafir, kafir demeyen de kafir dedi ya. Koca Ebu Suud Şeyhülislam ya. Çünkü delillerimiz çok kuvvetli. Kur'an eksik diyor adam ya. 14 bin ayet eksik. 6 bin ayette bütün din tamamlanmış, 6600 küsur altında 14 bin ayet neden bahsediyormuş? Resulullah'ın ehli beytinden bahsediyormuş. Ya sizin birinizin aklı bunu alıyor mu ya? Şu andaki 6000 küsur ayetle bütün dünya saadeti vaat ediyor ve hakikaten amel edenler cihana hakim olmuşlar, dünya nizam getirmişler, yeterliliği sabit olmuş yani. Ahirette zaten yeter, amel etsen cennetlik olursun. 14 bin ayet Allah, yani 1000-2000 tane helal haramı anlatacak, ahireti cennet cehennemi anlatacak, 14 bin ayet sadece Ehl-i Beyt'i anlatacak. Ya arkadaş, Ehl-i Beyt'i en çok biz seviyoruz. Tamam da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fazileti hakkında bile 3, 4, 5 ayet var. Ha, bütün Kur'an onun faziletidir. O ayrı bir şey. Ve mâ arselnâke illâ rahmeten lil âlemin ve kâne fadlullâhi aleyke azîmâ ve inneke le'alâ hulukin azîm. Okuyoruz işte fazilet dersleri her mevlütte bir ay yapıyoruz. 3, 5, 10, 20. Tamam. Ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkında 10, 20, 30, 40, 50. Ehl-i Beyt hakkında 14 bin. Saçma mısınız siz ya? Yani bunu Halis Aydemir bilmiyor mu? Küleyni'nin kitabını okumamış mı? Bütün bizim Buhari'miz ayarında, onlarda en muteber kaynaklarda, bizim şimdi Buhari'mizde, Müslim'imizde, değil mi? Kütüb-i Sitte'mizde, Kütüb-i Tis'amizde vesaire, ondan sonra en muteber kaynaklarımızda, kelam ilminde, değil mi şimdi İmam Gazali kitapları gibi bütün alimlerimizin kitaplarında bir şey yazacak, bir şey yazacak, sonra ben çıkacağım tepki doğunca, ben de diyeceğim ki bu bizim mezhepte, bu bizim dinimizde böyle bir şey yok diyeceğim. Yerseniz. Nasıl olmaz? Çünkü kaynaklarımız, ilk kaynaklarımızda olan bir şeyi, yok ya bizde böyle bir şey yok demekle cahilleri kandırırsın.
Senin bütün ilk kaynaklarında Kur'an eksiktir, bize ulaşan Kur'an'dan çok ayetler silinmiştir yazıyor. Ve Ehl-i Beyt imamlarına da iftira edilerek yani. Onlardan isnat edilerek, yalan. Şimdi sen adama gidip diyorsun ki, aa baktım diyor, bizim Musaf'la sizin Musaf aynı. Onu bakmana ne lüzum var? Şu anda dünyada hangi Şii çıkıp da Kur'an'ı efendim kendi hurafelerinde Kur'an'a katarak, Ehl-i Beyt'e iftira ettiği rivayetleri de Kur'an'a katarak basabilir? Basarsa bütün dünya Müslümanları ne yapar? Ayağa kalkarsa Kur'an'ı değiştirdiler ya. Onu yapamaz. Ama medresesinde ne okutuyor? Hoca yetiştiriyor, molla yetiştiriyor, kum medrese ne okutuyor? İşte Kur'an eksiktir, şunlar şunları Hazreti Osman silmiştir, o dersleri okutuyor. Sen adama hala mezheplerimizi birleştirelim, hiç aramızda bir fark yok. Diyanet'teki üstteki adam. Yani birleştirelim mezhepleri şeklinde tabir olmasa da güzellemeler neye getiriyor şu güzellemeler? Mealen bunu buna getiriyor. Ve zaten mezhepler arası diyalog sempozyumları bilmem nelerine katılıyorlar.